Kanalımızın adı. Bizleri takip edip YouTube'dan abone olup destek olursanız sizlere çok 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 teşekkür ederim sevgili dostlarım. Hemen giriş yapmaya çalışıyorum. Bizi sıraya alıyor sistem bu arada. Bu arada oda çok sıcak. Bu nedenle balkonun kapısını açtım. Eğer dış ortam sesleri geliyorsa sizlere şimdiden çok özür diliyorum. Kapalı ortamda maalesef ki oyun oynanmıyor. Sıcaklar çok bunaltıyor sevgili dostlar.
Karşılaşma bulundu.
Karşılaşmayı buldu çok şükür. Hadi bakalım oynayalım. Haven'deyiz bugün. Rütbemiz zaten şu anda derecesiz. Çok önemli değil. İlk oyunumu bununla oynamıştım. Bununla çok fazla tolere edemedim, oynayamadım. Şununla oynayabilirsek bununla oynayalım.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Phoenix'le oynayalım. Düellocu. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun ailemize. Başlayalım isterseniz. Şunlar da varmış da onları sonra alırız. Bunu çok merak ediyorum. Bunun da ateşi var. Kilidi açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Gitti. Haritamız bu şekilde. Savunma bölgemiz bu şekilde. Burada düşmanlarımızı gafil avlamaya çalışacağız. Umarım ki güzel bir şeyler çıkartabiliriz ortaya. İzlenebilir bir video olur diye düşünüyorum. Biraz alıştırma yapmamız lazım sadece oyunda daha iyi seviyeye gelebilmek için. Çünkü ilk defa değil, ikinci defa <laughs> oynuyorum. İlk videosunu bugün atmıştım. İzlersiniz. Bu video büyük ihtimalle bir sonraki gün, yani yarın gelir. Yüklemesini tamamlarız, planlarız. Yarına aktif olur ve izlemeye başlarsınız.
Kökü sağlam olan en sert rüzgarda bile savrulmaz.
Hadi anam oradan nerede savrulmuyor. Bu silaha da bayılıyorum açıkçası. Şunu alacağım ben. Tamamdır. B'ye bas ve al diyor. Evet. Alamıyorum. Ben alsana. Şansımıza bıçak kaldı. Şimdi şaka oturduk. <laughs> Ulan bıçakla nasıl öldüreceğim ben? Değiştiremiyor muyum ha? Az kalsın şaka oturduk sandım ya.
A'da düşman.
Allah. Kaç oğlum kaç. Göremiyorum.
Ah!
Dikkat.
Aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane bari, madem öldüm bir tane bari öldüreyim. Şimdi çap oturdunuz, hadi bakayım. Çok özür dilerim arkadaşlar, gerçekten bu oyun beni çok sinirlendiriyor.
Ok ve yay eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Şöyle bir tane alalım. Şunu alalım bakalım bununla nasıl gideceğiz.
Dolduruyorum.
Doldur kardeş. Sen de doldur. Lan bir Karadenizli olarak Valo oynamak benim sinirlerimi zıplatıyor ya.
Dolduruyorum.
Bunu alıyor da atamıyoruz.
Marş marş.
Sanırım
Sıra sesim geliyor mu?
Geliyor.
arkadaşlar beni duyuyor musunuz bu arada?
Ah!
Dikkat.
A'da birden fazla düşman.
Duyuyor. Anlaşıldı. Allah. Lan oğlum hepiniz aynı
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
yere niye giriyorsunuz?
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
A'da düşman var.
Ulan önümdekini vuracağına beni vurdu ya.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Senin yapacağın neyse. Neyse uşaklar, yapacak bir şey yok. Karadeniz olarak girdik oyuna, dur bakalım.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Umarım sinir hastası olmadan çıkarız.
Aynı yere odaklanmayın.
Buna alışanlar nasıl alışıyor acaba? Ha bir de buradan gidelim. Ha bir buraya eksiydi. Gel hadi buradan da gidelim. Gel gel, gitmek önemli değil de. Ha buradan vurabiliyorsak niye biz aşağı iniyoruz? Salak mıyız? Onlar gelsin.
Dikkat.
Hay arkadaş ya. Ben burada beklerim sizini. Ya da şimdi sizleri yalnız bırakmayın. Aha buradan bir tane bir şey çıkıyor. Anasını. Ya havle ve la kuvvete illa billah malul azim. İmana geldik yakında. Bu silahla olmuyor anladığım kadarıyla.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Hadi kardeş. Yapacak. Heh, sen de bu silahla olmadı. Hadi ben acemiyim anlıyorum da. Siz niye acemisiniz? Yani önümde sağ sol yapamıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretmesin. Kanalın ilk videosu rezalet oldu.
Sol tarafında az Brimstone sol tarafında.
Ben en iyisi pompalı alayım. Taramayla benim işim yok. Ben pompalı da iyiyim ya.
Son 30 saniye.
30 saniye. Dik şunu artık da dik.
Ha kardeş sen bekle, sen gitme ya. O gelsin sana. Niye uğraşıyorsun? Orada adam saklanıyor. Ha o da geliyor.
Son 10 saniye.
Lan gitme gitme, o gelsin o gelsin.
Spike yerleştirildi.
Aferin. Ha şimdi vururlar.
Tek tabanca.
Vururlar dedim sana, vururlar dedim. Salak.
Elim gitmiyor ama mecburum. Üzgünüm Sage.
Pompalı yok mu? Şunu ver.
Şurası.
Hı. Şimdi canınızı okudum. Umarım hemen vurulmam. Hemen vurulmaktan nefret ediyorum. Ama gerçekten çok güzel oynuyorlar ya. Ben burada kalacağım. Siz devam edin.
Dikkat!
Atlama lan dur. Heyecanlandım bir an. İlk defa vurulmadım bu saniyeye kadar, ondan oldu herhalde. Aha baba, bu nasıl bir silahmış ya.
A'da düşmanlar.
Yük kalmadı.
Ya oğlum tek mermiyle nasıl vuruyorum ben onu anlamıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pompayla sıkıyorum hiçbir şey olmuyor. Tek mermiyle adam vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bıçakla olur mu? O iş pompalıyla olmadı. Heh, arkadan vur.
O kadar.
Adamlar. Arkadaş ya, yemin ediyorum sinir hastası olacağım. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Benim yerde okum yoktur.
Ben ne yapayım? Ben bunu alayım. Yemem saydırayım ben arkadan. <laughs> Sen de mi onu aldın? <laughs> İş bununla bitmiyor ki.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Aynen. Şuraya atacağım.
Dikkat!
O neydi lan?
A'da düşman.
Mal.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Heh, hadi var mı başka, gel bakalım. İki kişiyi öldürdük. <laughs> Olmadı. Silah güzeldi ama.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Vermeyelim vermeyelim, haklısın. Çok haklısın.
Dikkat edin.
İnmeyin.
Bana avcı derler.
Sen ne yapıyorsun bacım, gözünü seveyim.
Duman indi.
Kabusa gömülün.
Dikkat!
Öl. Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
<laughs> Çok ağır oldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çok ağır oldu. Tüh. Olmadı ya arkadaşlar. İnat ettim ama. Yen mi yemen mi? Şu an onu ben yiyorum ama yapacak bir şey yok olsun. Kardeş E tuşuna basıp oraya bir şeyler sallasan ne var? Hadi. Hadi. Bak oradan gelecekler. Şu köşeye git bari.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Arkandan geliyorlar, arkandan. Bak oradan geliyorlar hiç. Kıpraşma. La atlama, bırak atlama.
Tek tabanca.
Aha baba.
Kötüleri vuruyoruz. Alın size taktik.
Şunlardan ne var? Bunlar şimdi görmez. Tüfek, hafif makinalı tüfekler. Beylik silahlar, keskin nişancı, zırh alalım. Şundan da alalım. Şundan alayım ben.
Duman atıyorum.
Dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretsin. Oğlum nereden atıyorsunuz? Hile misiniz nesiniz lan siz? Göremedim ki. Ya ben senin yerinde olsam basarım şunu.
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Bana şu oktan lazım ya. Bak görüyor musun? Vallahi karşı takım ya hile ya da başka bir şey. Adamın elindeki hafif makineli, ağır makineli öldürüyor.
Yay gibi sıkı duracaksın.
Ben anlamıyorum.
Savaş bunu gerektirir.
Tamam. Silahımızı bulduk. Bu kez yer değişeyim bakayım.
Dolduruyorum.
Peki salak.
Duman atıyorum.
A'da birden fazla düşman.
Aha ananı satayım.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Yük kalmadı ki. Biri gitti.
Nasıl bir silahmış ya, çok güzelmiş. 50 tane alıyor. <laughs> Adamı da vurdular ya, ağlanacak halim yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Behlül Pro 31.
Etkisiz.
Evet be. İşte bu. Adam oynuyor abi.
Ultim hazır değil.
Neydi lan? Aşk-ı Memnu'yla Behlül'le Bihter vardı. Tamam. İşaretlendi zaten. Geliyor.
Son 30 saniye.
İki kişi geliyor tek başına.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Bir tane kalkan al kardeş. Sen bana şunu ver ya.
Ben beylik silahla gideceğim. Biz hep tek tabancaydık. Sen oradan bir geç. Ya da ben şu köşeye alayım.
Hızlı ol.
Sol shift'le gidin, sol shift'le gidin.
Behlül çekil oradan kardeşim. Ulan neredesiniz? Ulan nasıl yapıyor acaba?
Dolduruyorum.
Dikkat!
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Çekilin yolumdan.
Adam vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de vurdum ama ölmedi tabi.
Spike yerleştirildi.
Olmadı.
Görüş sağlıyorum.
Abi bu çocuk güzel oynuyor.
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Bir el daha atacağım. Aslan.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Ebenizin amını sikeyim. Bir iş yapamadınız ya.
Hop yukarı.
Duman atıyorum.
Dikkat!
Göremiyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hadi biraz hareket.
Lan bana niye atıyorsun acaba sen?
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Kabusa gömülün.
Ben de öyle.
Dolduruyorum.